Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına Bir güvercin uçuru kıtalar arasından çağırdın beni Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını Derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı Yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana Koşup geldim İliştir beni memnu bahtına Adını söylemek istemiyorum Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım Zindanlara karıştım Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyor. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığımın atar damarlarından. Hangi yıldızdır bilmem. Gözlerin kayar da üzerime Rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri. Silik renkleriyle adımlarıma. Çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oy sarı veyda, baştan başa ben, Kevser akan, gül kokan bir kalbin filiziyim. kaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı bir doğrulsam eğildiğim yerlerden ağrırtan yere nilüferlerin alaca bir at koşar içimde ezer toynakları ile anılarımı sular köpürmemeliydi rüveyda Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret selvelerinin Ben zehire alışkanım şerbete değil Rüyalar hefret eder avare duruşumda Kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş. Yargılamak için zeval kayıtlarını inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem. Ellerin uzanır da gönlüme rüveyda. Derinden bir ok saplanır bağrıma. Beynimi çağıran bir sese doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Varlığın cinayettir memleketimde işlenen. Akıtır kanını en asil pehlivanların. Yokluğun sükûnettir kuşatır evrenimi. Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharı. Artık eskisi gibi bakamıyorsun. Göklerinde bir bel kız otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kâkülün bulutlara karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressam vurur bilmem. Endamın sarar da benliğimi. Ben beni tanımam kaldırımlarda. Kafesleri yutan kafese doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına, duydun mu orkideye dua eden birini? Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler, gözyaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. hangi çağın gelişidir bilmem. Gülüşün soluk bir dünyanın mezarlarına, gömerek gurbetimi kapadı karanlığa, yesrip kapılarına. Meydan okuyuşun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız mekansız nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin. Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi Önümde haksızlığın hesaba çekildiği hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler. Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım söyle. Rüveyda, seziyorum. Tahammülüm kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne baranaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu. İçim paramparça rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu mahzun bir derviş gibi oyun büker giderim.